Merhaba boğa ve yükselen boğalar, yepyeni bir video ile karşınızdayım. Bu videomda size iki bin yirmi bir yılı genel yorumu yapacağım sevgili boğalar. Ama öncesine kısa bir hatırlatma yapmak istiyorum sevgili boğalar. Lütfen kanalıma abone olup attığım videoları beğenirseniz ve bildirimlerinizi açarsanız bir sonraki videolarımdan da haberdar olabilirsiniz. Şimdi sevgili boğalar, ilk önce sağlık konusuna girmek istiyorum. Biraz e, yıl geneline kilo artışı görülebilir ve buna bağlı bir takım e, mide hazımsızlığı, şişkinliği gibi, e, yan, mide yanması gibi e, durumlarla karşılaşabilirsiniz. Özellikle zaten ocağı atlattık. Şubat'ta da biraz, özellikle Şubat'ta çok dikkat edin çünkü Mars sizin burcunuzda seyahat ediyor. Biraz sizi yeme içme konusunda hırslandırmış olabilir ve birçoğunuz da yıl boyunca dış görünüşünüzle çok ilgileneceksiniz. Dış görünüşünüzle ilgili değişikliklere gideceksiniz sevgili boğalar. Belki bu saçınız olabilir, giyim kuşam tarzınız olabilir. Bazılarınız da estetik yaptırma kararı alabilir. Örneğin bayanlar burun, dudak dolgusu yaptırmak gibi girişimlerde bulunabilir. Erkekler saç ektirme kararı alabilirsiniz. Bu yıl dış görünüşünüz konusunda uğraşlarınız olacak gibi sevgili boğalar. Şimdi para ve iş konuşalım. Önce işsiz boğalar. Biraz iletişimle alakalı iş teklifleriniz olabilir. Bu teklifleri lütfen güzel değerlendirin. Bunlar iletişim adı altında da olabilir. Örneğin e, telefonla alakalı işte sekreterlik olabilir, online hizmet olabilir, bilgisayar yazılımcılığı, muhasebe gibi bu tarz iş teklifleri size gelebilir sevgili boğalar. Bunları güzel değerlendirin. Birçok boğa kadını da güzellik, sağlık bakım adı altında birçok iş girişimlerinde bulunabilir. Çok verimli bir yıl olabilir sizin için sevgili boğalar. Ve eğitim hayatı devam edenler tercihlerini hukuk, savcılık gibi alanlarda seçenekler sunabilir iki bin yirmi bir size. Siz bunları seçebilirsiniz ve bu alanda yol alabilirsiniz sevgili boğalar. Önce şimdi parayı da konuştuk, işi de konuştuk, sağlığı da çok hızlı hızlı konuştuk. Şimdi biraz aşka meşke gelelim. Lütfen sevgili boğalar, eşlerini aldatanlar varsa, belki de birçoğunuz yakalandınız şu sıralar, ee, geçtiğimiz Ocak ayında. Belki de yakalanmayanlarınız da dikkatli olsun, yakalanmanız an meselesi, an meselesi sevgili boğalar. Yapmayın, yanarsınız. Ve bekar boğalar, özellikle siz için e, iş alanında arkadaşlık ettiğiniz kişilerle arkadaşlığınız aşka dönüşebilir. Yazın bunu bir kenara. Özellikle iş alanınızda arkadaşlık ettiğiniz kişilerle aşk yaşayabilirsiniz. E, tabii diğer arkadaşlık ettiklerinizle de yaşayabilirsiniz ama özellikle iş alanından çok bekliyorum boğalarla. Ve Eylül, Ekim civarı ve sonrası da zaten evlilik yolunda ilerleyebilirsiniz. Destekleniyorsunuz imza işlerinde sevgili boğalar.
Ve ilişkisi olanlar beş Kasım Merkür Akrep Burcu'na geçtiğinde ve Venüs Oğlak'ta olduğu için biraz aranız soğuk olabilir. Birbirinize karşı soğuk davranmış olabilirsiniz bu zamanlarda davranabilirsiniz. Bu konuda lütfen eşinize, partnerinize biraz ılımlı ve sıcak davranın. Bazılarınız da belki biraz bu dönemler sivri dilli konuşabilirsiniz. Lütfen. Ve bu sıralarda beş Kasım Merkür Akrep Burcu'na geçmesi de sizin doğurganlığınızı arttırdığı bir yıl olabilir sevgili boğalar. Birçoğunuz bu dönemlerde yıl sonuna doğru Kasım, Aralık gibi hamilelik haberleri verebilirsiniz eşinize. Bu konuda destekleniyorsunuz. Dediğim gibi işte bu Kasım civarı gibi o yılın son zamanlarına karşı partnerinizle birbirinizi yanlış anlaşılmalarınız da olabilir. Buna dayalı kavga ve tartışmalarınız olabilir. Eşini aldatanlar ise dikkatli olsun. Yakalanmanız an meselesi sevgili boğalar. Onun dışında kötü olumsuzluk yaratacak hiçbir problem görmüyorum. Zaten haftalık ve aylık olarak size burç yorumları, videoları atacağım. Onları da takip ederseniz daha detaylı bilgiler vereceğim. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Güzel bir iki bin yirmi bir yılı olsun sizin için.